Biliyor musun karıcığım? Sana dün gece anlattığım Kürt aileye bir iyilik yaptım bugün. Sinan bana olan minnet borcunu ödemek için oğullarını işe aldı. İşte o aile beni yemeğe çağırdı. Oysa bugünler için büyüttüğümüz oğlumuz beni huzur evine göndermeye kalktı. Çok güzelmiş. Daha önce hiç yememiştim. Adı ne?
Kürt pilavı.
Ya pilav pilavdır işte. İlla da Türk Kürt diye ayırmanın bir manası var mı?
Türk kahvesi oluyor da Kürt pilavı niye olmasın?
Pek hazır cevapsın sen. Türk kahvende cevapların kadar okkalı mı bakalım? Ne oldu? Nereye gidiyor bu?
Yoktur bir şey. Evde kahve kalmamıştı da almaya çıktı.
Hay Allah. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Demek Necla her gün geliyordu kahve içmeye. Bana hiç söylemedi.
Biz Kürt olduğumuz için hoşunuza gitmez diye.
Ne münasebet canım? İnsan değil miyiz?
Hadi Hutke.
Rahmetli yanılmış.
Aziz Allah şifa et ya Resul.
Ez ê li mêşkim.
Kerem ki.
Ah.
Nene?
Aman. Mıkırt mıkırt.
Ay Nazo hewar Nazo Nazo.
Kızım sen otur hele.
Ay.
Turgut Bey yalnız bırakma, ben götürürüm.
Ay.
Nereye gidiyor?
Namaz kılacak.
Ve hasta ama.
Orucunu da tutar. Hiç kaçırmaz. Öleceksin desen iyi ya secdede öleyim der.
Anneannenin hastalığı ne?
Anneannem değil o, babaannem.
Babaannen mi?
Hı hı. Ana baba hakkı çok önemlidir bizim ailede. Kaynana da olsa, üvey ana da olsa sözü yerde hiç bırakılmaz. Hürmette kusur edilmez.
Derbas be dayı, derbas be.
Şükret nene. Yalnız değilsin.
Şükür bir gel tut elini.
Yanında gül gibi evlatların var.
Tenêbûn xasî Xwedê ye, ev tenê nîne, ewan xwe tenê dihesibîne.
Nenem diyor ki, yalnızlık Allah'a mahsus. Kul yalnız değildir. Kendini yalnız sanır.
Teşekkür ederim Sinan. Beni kırmadın, çocuğu işe aldın.
Burası senin asker çevren sayesinde müşteri kazandı dostum. Yalan mı? O kadar iyilik de bizim borcumuz.
Abartma canım, abartma. Memnun musun bari Emin'in çalışmasından?
Bir eleman ancak bu kadar çalışır. Daha önce niye getirmedin bu çocuğu?
Neyse, neyse. Her şey için teşekkür ederim. Hadi ben kaçtım.
Nereye yahu, yemek yiyecektik?
Yürüyüş yapacağım. Kendimi çok zinde hissediyorum. Turp gibiyim, turp. Hadi kaçtım ben, hoşça kal.
Yine beklerim.
Hadi görüşürüz.
Güle güle Turgut amca.
İşe girmişsen hayırlı olsun. Ama uzun sürmez. Teklifim hala geçerlidir.
Bırak peşimi artık Sado. Allah'tan kork. Hiç mi acıman yok senin?
Vardır. Sana acıyam. Bunlar seni aralarına alır mı zannedersin? Aç gözünü oğlum, aç. Onların sana layık gördükleri en iyi iş en fazla çöpçülüktür.
Çöpçülük mühim. Bak o kadar çalışıyoruz. Sokaklar hala çöp dolu.
İhtiyar, bas git yoluna. Adamı deli etme.
Adamın iyisi deliği veli eder genç. Ona göre seç.
Vakit geçmeden dediğimi yap. Başını duvara vurursan sonra. Ama nafile. Yürüyün. Hazır olun ula. Akşam kurduğumuz tezgahı işleteceğiz.
Tamam abi. Buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çantam!
Yardım edin!
Nereye? Ganimeti akşam paylaşsanız olmuyor mu?
Öyle değil Sinan Bey.
Görmedin mi sanıyorsun? Turgut'a şükret. Yoksa seni akşama kadar döver, polise teslim ederdim. Zaten seni hiç işe almamalıydım. Sizden garson bile olmaz. Ancak eşkıya olur. Hadi defol.
Emin? Emin! Ne oldu oğlum? Ne bu surat? Sevgilin mi terk etti yoksa?
Sana ne bundan? Senin can dostun kovdu beni. Ne hırsızlığım kaldı ne eşkıyalığım. Herkesin ortasına yediğim tokatla kaldım. Sana niye güvendim ki zaten? Bize layık gördüğünüz muamele bu. Başka değil.
Ne oluyor ya? Gidip bir öğrenelim bakalım.
Ben de sana baktıydım Emin.
Merhaba abi.
4. ay da bitiyor, ne yapacağız?
Öderim abi. Biraz mühlet ver.
3 aydır vermişiz o mühleti. Ödeseydik şimdiye kadar.
Abi, babamın arkadaşısın. Bizi de tanırsan. Az müsaade et.
Baban öldü. Borç senin borcun. Bir haftaya kadar ödedin ödedin. Yoksa kusura kalma.
Benim kefil olduğum adamı bana sormadan nasıl kovarsın Sinan? Bu nasıl dostluk?
Sen de kefil olacağın adamı iyi seçseydin. Bu işletmenin imajı, markanın saygınlığı benim için her şeyden önemli. Kusura bakma Turgut.
Senin işletmenin imajı benim hatırımın üstünde mi? Vay be! Dostum dediğim adama bak. Yalanmışsın Sinan, yalan! Kuru sıkı dostummuşsun sen. Hı?
Hep yanlış yerlerde arıyorsun.
Neyi be neyi?
Dostunu.
Ne diyorsun ya? Neredeymiş benim dostum?
Öyle yağma yok. İyi düşünürsen hatırlarsın.
Ne düşünüyorsam o. Yok benim dostum mostum, yok.
At, sıra sende.
Atıyorum abi.
Ulan ne ballı adamsın. Vay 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 vay. Hoş geldin kardeş. Sonunda doğru kararı verdin ha? İyi de ettin. Çünkü bizim yerimiz de, işimiz de belli. Bunlar bize ne ekmek veriyorlar, ne ev veriyorlar. Anca zorla alacaksan. Haram da değil, günah da. Anamıza, bacımıza bakmak için mecburuk. Sana verilmeyeni zorla almaya hazır mısın? Hazır mısın? Dağıt la şunları.
Tamam abi.